Merhaba, kaynaklarınıza yaptığımız bu özel incelemeye tekrar hoş geldiniz. Bugün elimizde Suriye'deki o karmaşık durumu farklı bir yerden okuyan iddialı bir metin var.
Evet.
Delil Zilan'ın Suriye Demokratik Entegrasyon ve Müzakere ile Çözüm başlıklı yazısı. Biliyorsunuz biz burada bu tür kaynakların özünü damıtmaya çalışıyoruz. En can alıcı noktaları e, sizin için ayrıştırıyoruz.
Evet, bu metin gerçekten de standart analizlerin biraz dışına çıkıyor. Farklı bir bakış açısı sunuyor Suriye krizine dair. Yani sadece son on yıla odaklanmıyor.
Hı hı.
Kökleri çok daha derinde arıyor ve yeni bir çözüm paradigması ortaya koyuyor aslında.
Harika. O zaman hemen girelim konuya. Metin bu kadar e, derin ve uzun soluklu Suriye krizinin kökenlerini nereye bağlıyor? Anladığım kadarıyla mesele sadece bugünkü aktörler değil, daha yapısal bir durum var ortada, değil mi?
Kesinlikle öyle. Kaynağa göre krizin kökleri e, bölgenin tarihsel dokusunda ve özellikle son iki yüz yılda bölgeye dayatılan ulus-devlet modelinde yatıyor.
Ulus devlet modeli.
Evet, yazar diyor ki, Baas rejimi gibi yapılar halkların kimliklerini bastırdı, onları temsilden yoksun bıraktı. Bir de tabii Batı hegemonyasının bölgeyi küçük parçalı ulus devletlerle kontrol etme stratejisi var. Bütün bunlar krizi besledi diyor. Yani sorun sadece Suriye'ye özgü değil aslında. Daha geniş bir Orta Doğu sorununun bir parçası.
Bu ulus devlet eleştirisi metnin merkezinde duruyor anlaşılan. O demirden kafes benzetmesi de ilginç geldi bana. Ne demek istiyor tam olarak bununla?
Şöyle açıklıyor, ulus devlet farklılıkları yok sayıp tek tip bir toplum, tek tip bir vatandaş yaratmaya çalışıyor. İşte bu hedef baskıyı ve sömürüyü meşrulaştırıyor diyor yazar.
Anladım.
Bu homojenleştirme çabası insanları kendi doğal toplumsal bağlarından, kültürlerinden koparıp yapay sınırlar içine hapsediyor. İşte bu bir demirden kafes. Hatta daha da ileri gidiyor metin.
Nasıl?
Bölgedeki yirmi küsür Arap ulus devletinin varlığı aslında Arap halklarının tarihsel bütünlüğünü parçaladı, onları öz değerlerinden kopardı ve sürekli bir çatışma potansiyeli yarattı diyor. Filistin-İsrail sorunundaki o çözümsüzlüğü de biraz buna bağlıyor. Benzer bir ulus devlet çıkmazı olarak görüyor.
Çok ilginç. Yani metne göre çözüm diye sunulan ulus devlet modeli aslında sorunun kendisi ya da en azından çok önemli bir parçası haline gelmiş durumda. Peki bu resimde H T S J gibi e, dışarıdan gelen farklı ideolojilere sahip grupların yerine metin onlara nasıl bakıyor?
O tür yapılar kaynakta Suriye halkının iradesini yansıtmayan dış destekli oluşumlar olarak görülüyor. Yani halka rağmen varlık gösteriyorlar bir nevi.
Hı hı.
Yazar hatta bunları işlenmiş bir suçun ortağı diye niteliyor.
Gerçek bir demokratik alternatif sunmadıklarını söylüyor. Çünkü metnin temel iddialarından biri şu: halk aslında şiddet değil, barış istiyor, tekçilik değil, kendi kimliğiyle özgürce yaşayabileceği çoğulcu bir demokrasi istiyor.
Yani Ankara, Moskova gibi yerlerdeki masa başı planları.
Evet, işte o masa başı planları ya da bu tür grupların dayattığı çözümler halkın gerçek ihtiyacına cevap vermez diyor metin. Asıl çözüm Suriye halkının kendi iradesiyle şekillenmeli. Vurgu burada.
İşte burası gerçekten de konuyu farklı bir yere taşıyor sanırım. Metnin özgünlüğü de burada yatıyor. Tüm bu çıkmazlara karşı, yani hem ulus devletin yarattığı sorunlara hem de dış müdahalelere karşı metin ne öneriyor peki? Demokratik modernite diye bir kavramdan bahsediliyor. Nedir bu? Bildiğimiz moderniteden farkı ne?
Evet, demokratik modernite metnin anahtar kavramı. Yazar bugünkü küresel sistemin temeli dediği kapitalist moderniteye bir alternatif sunuyor aslında.
Kapitalist modernitenin sac ayakları neydi metne göre?
Üç temel direk sayıyor. Sermayecilik, yani kar odaklılık, endüstricilik, yani doğayı tahrip eden sanayileşme ve ulus devletçilik, yani o tek tipçi yönetim anlayışı.
Peki demokratik modernite ne koyuyor bunların yerine?
O da üç temel ilkeye dayanıyor. Demokratik komünalite, yani dayanışmacı, öz yönetime dayalı topluluklar, ekoendüstri, yani doğayla barışık, toplumsal ihtiyaç odaklı üretim ve en önemlisi, ulus devletin alternatifi olarak gördüğü demokratik ulus.
Demokratik ulus. Bu terimi biraz daha açalım mı? Ulus deyince genelde akla belli bir etnik köken, dil, toprak gelir ya. Bundan farkı ne?
İşte metnin en radikal önerilerinden biri bu aslında. Demokratik ulus, bildiğimiz o etnik, dilsel, dinsel ya da devlete dayalı ulus tanımlarının tamamen dışında bir şey.
Nasıl yani?
Tek bir kimliği dayatmıyor, tam tersine farklılıkları bir zenginlik olarak görüyor. Çok kimlikli, çok kültürlü, çok dilli, çok dinli, hatta farklı siyasi görüşleri bile içinde barındırabilen bir birliktelik modeli bu. Ana ilkesi farklılık içinde birlik.
Farklılık içinde birlik.
Aynen. Yani bu modelde Kürtler, Araplar, Süryaniler, Türkmenler, Ermeniler, farklı inanç grupları, Aleviler, Sünniler, Hristiyanlar, Ezidiler, hatta aşiretler kendi kimliklerini koruyarak eşit haklarla bir arada yaşayabilirler. Hiçbir grup diğerine hükmetmeyecek. Ortak demokratik değerler etrafında birleşmiş bir ulus tasavvur ediliyor.
Kulağa oldukça e, idealist geliyor açıkçası. Peki bu farklılık içinde birlik pratikte nasıl işleyecek? Yönetim nasıl olacak? Çünkü biliyoruz tarihte farklı grupların bir arada yaşadığı yerlerde güç mücadeleleri, çatışmalar eksik olmuyor. Metin bu riski nasıl aşmayı düşünüyor?
Metin bu soruya iki temel kavramla cevap veriyor.
Demokratik özerklik ve demokratik konfederalizm.
Demokratik özerklik,
Evet, bu demokratik ulusun somut yönetim biçimi aslında. En küçük yerel birimden, yani köyden, mahalleden, kasabadan başlayarak daha geniş bölgesel yapılara kadar her topluluk kendi iç işlerinde kültür, sosyal hayat, ekonomi, hukuk gibi konularda karar alma ve uygulama yetkisine sahip olacak.
yani merkezi yönetimin yetkileri yerel topluluklara devrediliyor.
Aynen öyle. Önemli ölçüde devrediliyor. Ama bu tamamen birbirinden kopuk yapılar demek değil. İşte burada ikinci kavram devreye giriyor.
Demokratik konfederalizm mi? Bu özerk birimler nasıl bir araya geliyor peki?
Evet, demokratik konfederalizm bu özerk birimlerin birbiriyle ilişkisini düzenleyen çatı yapı. Ama ulus devletin o katı, hiyerarşik, merkeziyetçi yapısı gibi değil.
Nasıl peki?
Daha esnek, daha yatay bir yapı. Farklı düzeylerdeki siyasi oluşumlar, yerel meclisler, bölgesel konseyler vesaire bir arada karşılıklı denge ve koordinasyon içinde çalışıyor. Kararlar mümkün olduğunca tabandan alınıyor. Merkezi yapılar daha çok koordinasyon, ortak savunma gibi genel işleri üstleniyor. Metin özellikle şunu vurguluyor. Bu yapıda hiçbir grubun, hiçbir ideolojinin diğerine tahakküm etmemesi lazım. Çoğulculuk ve farklılıklara saygı sistemin temeli olmalı.
Peki ya güvenlik meselesi? Bu kadar ademi merkezciyetçi, yani merkezden uzaklaşmış bir yapıda savunma nasıl olacak? Metinde öz savunma birlikleri diye bir şeyden bahsediliyor. Bu bildiğimiz ordulardan farklı bir şey mi?
Evet, bu da önemli bir fark noktası. Metin, ulus devletlerdeki gibi merkezi, profesyonel ve çoğu zaman siyaset üzerinde de etkili olan ordu yapılarına karşı çıkıyor.
Alternatifi ne?
Alternatifi öz savunma. Bunu temel bir hak ve gereklilik olarak görüyor. Buradaki fikir şu, savunma sadece askeri bir iş değil, aynı zamanda toplumun kendi kimliğini, kültürünü ve demokratik yapısını korumasının bir parçası.
Yani sadece dışarıya karşı değil, içeriye dönük bir boyutu da var.
Kesinlikle. Bu yüzden savunma gücü tek bir merkezde toplanmamalı diyor. Toplumun kendi içinden çıkmalı, demokratik meclislerin ve organların sıkı denetimi altında olmalı, yerel ihtiyaçlara göre örgütlenmeli. Amaç bir saldırı gücü yaratmak değil, toplumu iç ve dış tehditlere karşı koruyacak, aynı zamanda toplumun politikleşmesine, demokratikleşmesine katkı sunacak bir yapı olmalı.
Anlıyorum. Yani hem yönetimde hem savunmada oldukça farklı bir model çiziliyor. Metin ayrıca sık sık demokratik siyaset ve demokratik müzakere kavramlarını kullanıyor. Bunlar bildiğimiz siyasetten, müzakereden farklı mı? Ne anlamalıyız?
Şöyle, demokratik siyaset, metinde iktidar mücadelesi ya da devlet aygıtını yönetme işi olarak görülmüyor. Daha çok toplumun ortak sorunlarını kolektif akılla tartışma, doğru kararlar alma ve bunları uygulama sanatı olarak tanımlanıyor.
Yani devlet yönetimine bir alternatif, hatta onun karşısında konumlandırılıyor biraz. Toplumun kendi kendini yönetme iradesinin ifadesi.
Peki demokratik müzakere?
Demokratik müzakere ise, özellikle Suriye için konuşursak, sadece silahların susması, çatışmaların bitmesi değil, çok daha ötesi.
Nasıl yani?
Eski rejimin ve çatışma düzeninin tasfiyesiyle birlikte, tüm tarafların katılımıyla yeni, barışçıl, demokratik bir toplumun ve anayasal düzenin inşası sürecinin başlangıcı olarak görülüyor.
Yani barış dediğimiz şey sadece savaşın yokluğu değil, aynı zamanda adil ve demokratik yeni bir başlangıç. Peki bu yeni başlangıç nasıl olacak? Metin mevcut devlet yapılarıyla nasıl bir ilişki kuruyor? Onları tamamen yok mu sayıyor?
Hayır, metin orada daha, nasıl desem, pragmatik bir yol öneriyor gibi. Gerçek ve kalıcı barışın bir gücün diğerini tamamen ezmesiyle değil, demokrasi güçleriyle mevcut devlet yapıları arasında koşullu bir uzlaşmayla mümkün olacağını söylüyor.
Koşullu uzlaşma.
Evet, yani bu ulus devletlerin hemen yok olacağı anlamına gelmiyor. Ama varlıklarını sürdürmek istiyorlarsa demokratik bir anayasayı kabul etmek zorundalar, diyor metin. Halkların temel haklarını, özgürlüklerini güvence altına almaları, ademi merkeziyetçiliği, demokratik özerkliği tanımaları gerekiyor. Yani devlet yetkiyi ve yönetimi demokratik toplumla paylaşacak.
Peki ya diğer taraf? Ezilen halklar?
Metin onlara da bir çağrı yapıyor aslında. Kendi ulus devletlerini kurma hedefinden vazgeçip, demokratik özerklik temelinde ortak bir yaşamı benimsemeleri gerektiğini söylüyor. Yani iki taraflı bir dönüşüm gerekiyor kalıcı çözüm için.
Bu oldukça dengeli bir yaklaşım gibi görünüyor gerçekten. Peki bu demokratik entegrasyon ve koşullu uzlaşmanın hayata geçmesi için ne gibi temel şartlar, unsurlar lazım? Metin bazı yapı taşlarından bahsediyor sanırım.
Evet, yazar bu yeni toplumsal modelin inşası için beş temel unsuru olmazsa olmaz görüyor. Belki bunları tek tek saymaktansa birbiriyle ilişkisi içinde konuşmak daha iyi olur.
Olur, tabii.
İlk olarak her şeyin temelinde ahlaki ve politik toplum var. Yani toplum pasif bir kalabalık olmaktan çıkacak, kendi sorunları üzerine düşünecek, tartışacak, karar alacak ve bu kararları uygulayacak. Aktif bir özne olacak. Metne göre ahlakın ve demokrasinin kaynağı burası. Toplumun kendini devam ettirmesinin harcı bu.
Yani toplumun kendi kaderini eline alması. Bu az önce bahsettiğimiz demokratik siyasetle de çok yakından ilişkili o zaman.
Kesinlikle doğrudan bağlantılı. İkinci olarak bu ahlaki ve politik toplumu koruyacak öz savunma gücü geliyor.
Az önce konuştuk ya, bu sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda toplumsal kimliği, değerleri, demokratik işleyişi koruyan bir mekanizma.
Tamam. Üçüncüsü ne?
Üçüncü ve belki de en kritik unsur, kadın özgürlüğü. Metin, kadın özgürlüğünü toplumsal özgürlüğün ve demokrasinin temel ölçütü olarak görüyor, çok net bir şekilde.
Bu çok güçlü bir vurgu.
Evet, kadının toplumdaki yerinin değişmesi, mülkiyet nesnesi olmaktan çıkıp eşit bir birey, siyasi bir özne olarak kabul edilmesi, demokratik ulusun inşasının ilk ve en temel adımıdır diyor. Hatta kadın özgürlüğü toplumsal barışın ve ekolojik dengenin sağlanmasında öncü rol oynar diyor.
Kadın özgürlüğünün bu kadar merkezde olması gerçekten dikkat çekici. Diğer iki unsur neydi?
Dördüncüsü ekonomiyle ilgili. Komünel ekonomi ve ekoendüstri. Bu da kapitalist modernitenin o kar ve sömürü odaklı doğayı mahveden ekonomik modeline bir alternatif.
Nasıl bir alternatif?
Sermaye tekelleri yerine toplumun temel ihtiyaçlarını karşılamayı hedefleyen, işsizliği, yoksulluğu bitirmeyi amaçlayan, kooperatiflere, yerel üretime dayalı ve en önemlisi ekolojik dengeyi gözeten, çevreyle dost bir ekonomik model. Beşinci ve son unsur ise yeni akademik yaklaşımlar.
Yeni akademik yaklaşımlar.
Evet, yazar diyor ki mevcut eğitim ve bilim anlayışı hakim ideolojilerin, yanılsamaların etkisinde. Hakikati ortaya çıkarmakta yetersiz kalıyor. Bu nedenle demokratik uygarlığın inşası için eleştirel düşünen, hakikati arayan, toplumun ihtiyaçlarına cevap veren yeni bir bilimsel zihniyete, yeni kadrolara, yani yeni bir akademiye ihtiyaç var. Sosyal bilimlerde adeta bir devrim çağrısı bu.
Anlıyorum. Ahlaki ve politik toplum, öz savunma, kadın özgürlüğü, komünal ekonomi ve yeni bir bilim anlayışı. Bunlar olmadan o önerilen model hayata geçemez diyor Metin. Peki, tüm bu teorik çerçeve Suriye özelinde nasıl somutlaşıyor? Metin ne gibi adımlar öneriyor Suriye'nin geleceği için?
Metin diyor ki çözüm ancak Suriye'deki tüm farklı kimlikler, siyasi oluşumlar bu demokratik modernite bakış açısını benimserse mümkün olur. Özellikle Kuzey ve Doğu Suriye'de Hesek'e merkezli olarak düzenlenen ve farklı kesimleri bir araya getiren Ortak Tutum Konferansı'na önemli bir gönderme yapıyor.
Evet, o konferansı hatırlıyorum.
İşte o konferansın sonuç bildirgesi metnin önerdiği çözümle büyük ölçüde örtüşüyor diyor yazar. O bildirgede de ne deniyordu? Suriye'nin toprak bütünlüğü ve egemenliği ancak tüm kimlikleri tanıyan, eşit vatandaşlığı esas alan, inanç özgürlüğünü güvence altına alan ve en önemlisi ademi merkeziyetçi bir yapıya sahip demokratik bir anayasayla korunabilir.
Yani Suriye Demokratik Güçleri.
Metin onların rolünü nasıl tanımlıyor bu süreçte?
Metinde o farklı halklardan oluşan yapısıyla önerilen demokratik ulus modelinin askeri bir yansıması gibi görülüyor. Hatta kurulacak yeni, birleşik bir Suriye Ulusal Ordusu'nun meşru çekirdeğini oluşturabileceği ifade ediliyor.
Peki çözümün anahtarı ne olarak gösteriliyor?
Metne göre anahtar şu: başta Suriye rejimi olmak üzere ilgili ulus devletler, muhtemelen komşu ülkeler de dahil buna, Kürt halkına ve diğer halklara yönelik o inkar ve imha politikalarından vazgeçecekler.
Hı hı.
Kürt halkının demokratik ulus olma hakkı ve Kuzey ve Doğu Suriye'deki gibi demokratik özerk yönetim statüleri tanınacak. Tekrar altını çizelim, bu mevcut devlet yapısının tamamen tasfiyesi demek değil, onunla demokratik ilkeler temelinde koşullu bir uzlaşmaya varmak ve yönetimi paylaşmak anlamına geliyor.
Anladım. Peki metnin önerdiği bu çözüm modeli sadece Suriye için mi geçerli yoksa daha geniş bir bölgesel vizyon da sunuyor mu?
Evet, daha geniş bir perspektifte çiziyor. Yazar sadece Suriye'deki değil, aslında Orta Doğu'daki genel krizlerin, çatışmaların temelinde de bu ulus devlet modelinin yattığını iddia ediyor.
O zaman çözüm de bölgesel olmalı.
Aynen öyle. Bölgedeki kalıcı barış ve istikrar ancak ulus devletleri aşan halkların kendi kendilerini yönettikleri Demokratik Uluslar Birliği ya da komünel birliktelik gibi daha kapsayıcı konfederal yapılarla mümkün olabilir diyor.
Bu süreçte Kürtlerin rolü ne peki?
Özellikle Kürtlerin geliştirdiği demokratik ulus ve demokratik özerklik deneyiminin tüm Orta Doğu halkları için önemli bir model, bir ilham kaynağı olabileceğini belirtiyor. Bu yaklaşımın Arap, Türk, Kürt, Fars gibi halklar arasındaki o tarihsel çatışmaları bitirip yerine dayanışmaya dayalı yeni demokratik siyasi birliktelikler kurma potansiyeli taşıdığını savunuyor.
Peki tüm bu detaylı konuşmayı şöyle bir toparlarsak, bu incelemeden ne çıkarmalıyız? Metnin bize verdiği en temel mesaj neydi?
Metnin ana tezi çok net aslında. Suriye özelinde ve Orta Doğu genelinde o tek tipçi, merkeziyetçi ulus devlet modeli artık çözüm üretmiyor. Tam tersine krizleri, çatışmaları, baskıyı daha da derinleştiriyor.
Alternatif neydi peki?
Alternatif, köklerinin bölgenin kendi tarihsel ve kültürel çoğulculuğundan alan, halkların iradesine, farklılıkların bir arada yaşamasına, özerkliğe ve doğrudan demokrasi ilkelerine dayanan demokratik modernite paradigması. Yazar bunun bir ütopya ya da geçmişe özlem olmadığını söylüyor. Aksine günlük ve anlık bir ihtiyaç olarak düşünce ve eylemde gerçekleşen bir yaşam tarzı olarak tanımlıyor.
Yani uygulanabilir bir model olarak sunuluyor.
Evet, demokratik müzakere ve bu temeldeki bir entegrasyon da bu alternatif yola ulaşmanın temel araçları olarak gösteriliyor. Metin aslında hayatın her alanında, siyasette, ekonomide, kültürde, eğitimde etik ve demokratik değerleri merkeze alan, insanı kendine ve doğaya yabancılaştırmayan yeni bir uygarlık kurmanın mümkün olduğunu iddia ediyor.
Gerçekten de alışılmışın çok dışında radikal ve iddialı bir çerçeve sunmuş kaynak metin. Merkeziyetçilik yerine özerkliği, tek kimlik yerine çoğulculuğu, çatışma yerine farklılıklar içinde demokratik birliği öneriyor. Metnin sonundaki o tespit de çarpıcıydı. Suriye ve tüm Ortadoğu ya çatışmaların daha da derinleştiği bir yola girecek ya da demokratik entegrasyon ve müzakereyle onurlu bir barışa ulaşacak bir yol ayrımındayız diyor.
Evet, metin okuyucuyu mevcut durumu ve bu önerilen alternatifi gerçekten ciddi şekilde düşünmeye zorluyor. Özellikle o koşullu uzlaşma ve demokratik ulus gibi kavramlar üzerine daha çok kafa yormak gerekiyor sanırım. Pratikte nasıl işler, zorlukları neler olur?
Delil Zilan'ın metni üzerinden Suriye için önerilen bu farklı çözüm yolunu, yani demokratik entegrasyon ve müzakereyi elimizden geldiğince sizin için açmaya çalıştık. Ulus devlet eleştirisinden girdik, demokratik modernite, demokratik ulus, özerklik, konfederalizm gibi temel kavramları konuştuk.
Kadın özgürlüğü, komünel ekonomi, öz savunma gibi yapı taşlarının önemine değindik. Demokratik müzakerenin sadece savaşı bitirmek değil, yeni bir toplumsal sözleşme kurmak anlamına geldiğini ve Q S T'nin rolüyle devletlerle öngörülen o koşullu uzlaşma fikrini ele aldık.
Umarız bu analizimiz kaynak metnindeki o karmaşık ama gerçekten ufuk açıcı olabilecek fikirleri biraz daha netleştirmiştir. Bitirirken her zaman olduğu gibi size de üzerinde düşünecek bir soru bırakalım. Metinde Suriye için önerilen bu demokratik ulus ve demokratik özerklik modeli, sizce farklı kimliklerin, yönetim krizlerinin olduğu başka coğrafyalar için de bir çözüm sunabilir mi? Yani bu tür daha merkezden uzak, çoğulcu yapılar, mevcut o güçlü merkeziyetçi ulus devletlerle pratikte nasıl bir arada yaşayabilir? Nasıl bir etkileşim olabilir aralarında ya da bu etkileşim ne gibi zorluklar çıkarır? Bu sorularla sizi baş başa bırakalım. Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere.